Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Arkadaşlar yanımda Muhammed'le beraber yargı modumuz açık arkadaşlar. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Biraz hızlı insek.
bin beş yüz metrede atlattım.
Bak bura güzel ha.
Zaten abi ben rank kasarken buralara falan atlıyorum ya.
Evet arkadaşlar, Muhammed benim yeni ekipten. Genç P U B G Mobile oyuncusu. Gençleri topluyorum takıma ya. Biz yaşlandık tabi.
Ya da abi parmağımız daha küçük olduğundan daha az hareket ediyor.
Gençler daha iyi oynuyor P U B G'yi. Yaşları küçük ama.
Şimdi zaten abi çoğunu tek yaptığı yani gir maça takımlı, sonra takım arkadaşın sana ufak bir şey vermedi mi? Oyun boyunca on kişiden çık. Tek yaptıkları bu. O çok sinir bozucu.
Yelek buldum. Bir de güzel bir kask ver oyun bana.
Ya da o çok sinir bozucu oluyor ya. Ondan dolayı çoğu insan da anda karşısına bir karta çıktığı zaman işte takımdan çık falan filan yapıyorlar. Hmm.
Aç kapıyı Veysel Efendi. Açmadı vallahi, hiçbir şey yok burada. Burayı lootladın mı yoksa sen?
Abi S K S buldum.
Vay vay kral.
Yani kask ikiye tek atıyor. Ama abi yeni eklemeler yapmışlar. Baya güzel olmuş. Pusuları önlemek için yaptım.
Saattir çantası geziyormuşum lan ben.
Evet. Aa, adam birisi.
Efendim?
Dedim ki abi adam birisi değil mi? Sen de düşürdün.
Ben sıktım ben. Ne oluyor oğlum? Çok güzel abi. dört x buldum.
Eğer abi fazladan dürbün bulursan alabilir misin?
Var, gel verim.
K S için mi?
Gel. üç x'im var. Attım buraya.
Geliyorum.
Al üç x'i hayrını gör Muhammed Bey.
Teşekkürler.
Mehmet abin verdi üç x'i. Bol bol fight yap. Adam öldürek. Gidek artık, yeter, sıkıldık abi ya. Bu ne ya? Bıktık ya. Bık.
Hemen abi motora atlayalım. Ben motoru getireyim.
Şuraya gidek gel.
Abi ben motoru getiriyorum.
Tamam, bekliyorum. Araba var burada zaten.
Geliyorum ben de motorla. Ops.
Araba.
İkiliyi kim yapmışsa on beş santim daha daha yaptı.
Aha, iki, üç seviye çanta mı bulduk? İki seviye çanta bulduk, hadi bak.
Hayır hayır hayır.
Ne oluyor lan?
Abi daha demin şuradaki kayadan evin çatısına uçmak üzereydim de.
Ben biraz loot yap, gidek hadi. Arabamız var. Koy motoru.
Geçtim. Efendim abi?
Araba var, motoru koy.
Abi olmadı sen araçla git, ben motorla gideyim ya.
Mo Derdin ne Muhammed?
Olmaz mı?
Konvoy mu yapmak istiyorsun? Hadi yapak.
Yok abi, motorla ben daha iyiyim.
Hadi gel, beni takip et. Niye vuruyorsun lan? <laughs>
Hmm.
Vallahi deli araba sürerim, haberin olsun.
Fena değil abi.
Acayip sürerim arabayı. Eski arabacılardan kim kaldı? Ama burada araba var. Spam mı yoksa adam mı var?
Hemen bir dönüşle oranın tepeden bakışına geçiyorum.
Spam mı? Spam mı yoksa araba birim bıraktı. Ne yapıyorsun Muhammed?
Selamun aleyküm. Boşmuş abi.
Oğlum Erangel bitik ya. Livik daha güzelmiş. Buna lan sen misin? Ben de adam var zannettim.
Abi şimdi bir sihirbazlık gösterisi yapayım mı?
Oğlum TikTok çekmiyor lan, sonra hadi gel adam vurak. TikTok'a mı girsek, ne yapsak?
Bilmem abi. Aytekin abi girdi çoktan.
Aytekin TikTok'a mı girdi?
Evet. Ya ben TikTok moderatörüydüm fakat Böyle bir sorun oldu ki.
Allah Allah. O arabayı sen al, bu arabayı ben alayım hadi.
Motorla mı bırakayım?
Şu, şu arabayı al sen şuradaki.
Abi ben motorla geçsem.
Arabayı al Muhammed Bey. Boş ver motoru. Motor pişmanlıktır. Hadi arabayı al gidelim fight hadi. Niye yakınık lan?
Ama motorla ben ön görüş gibi yapar hızlıca geçerim.
Hadi gel gidelim gel. Şu eve, şu eve, eve saldıralım hadi. Adam varsa. Biz geliyoruz lan. Mehmet Karayavuz P U B G grup.
Ve
Mehmet Karayavuz'un P U B G grubundanız. Selamünaleyküm gençler.
uy! Sağlam uçtum oradan.
Oğlum ben burada fight peşindeyim. Sen orada oyun peşindesin Muhammed. Oluyor mu hiç bunlar? Patlatırım vallahi motorunu şimdi ha.
Evet, sıfır kilim var. Fakat vurmaya hazırım.
Mutlusun bayağı. Ben hiç mutlu değilim. Video çıkmıyor çünkü. Nasıl mutlu olabilirim ki? Ya yanlışlıkla beş elli altı mermisi aldım. Niye aldıysam? At gitsin abi. Muhammed patlatacağım artık motoru. Nerede o? Motor baga girdi değil mi?
Burada abi. Zaten senin <laughs>
Al. Sevdam buraya kadardı. Topunu vallahi patlatırım ha. Niye pa- Hadi gidelim. Ulan hemen de kili gördün oradan baktın bari sıfır kilim var bari o kilimi alayım dedin. <laughs> Haydi.
Ben çoktan aldım.
Hadi gel gidek. Ya niye gidiyor ki biz? Zaten alandayız lan biz.
Harbiden hem de ortasına gelip duruyoruz. Bence bir el ateş edelim. Gelsinler ya.
Zaten ateşin kralını ettik bu.
Ya biz abi Tokyo'ya falan uğraş yapalım. Gelecekleri yok.
Zaten ateşin kralını ettik oğlum. Ateş mi kaldı? Oo, Kar doksan sekizde bir kill almışım.
Oo, tam gördüm adamı gitti.
Kar doksan sekizde bir kill almışım. Adamın kafasına kellesine sıktım vallahi Muhammed. Hiç affetmedim abi. Televizyona çıkmalık bir vuruş oldu. Hadi. Burası bizim. Burayı koruyoruz.
Hemen.
Araba var şurada. Spam değil bu.
Ne? Araç mı geliyor?
Şurada bak araba var. Bu kesin spam değil ha. Ben bilerek sıktım ki başımız belaya girsin diye.
Adam var mı orada?
Dur ben de sıkayım da sahibi sinirlensin.
Adam yok ki bence. Belki spam da olabilir bu arada. Eve gir abi, eve gir. Evden çarpışalım. Ne yapıyorsun Muhammed?
Hoppa.
Duvar duvar da mı yapayım dedim.
Abi evin duvarı korumasız da bir el atayım dedim.
Oğlum bu elemanlar nerede?
Abi inat etmişler.
Oğlum bize video çıkartmamak için mi yapıyorsunuz lan? Gel gidek rush'a gidek ya. Bu ne abi, sıkıldık ya. Bittik ya.
Abi aracı alayım ben.
Bıktık ya. Bıktık. Adam yok ya. Livik'te adam çıkar. Burada adam çıkmaz abi. Bu nedir ya? Pişman oldum. Livik mi oynasaydık? Bu spam mı ya? Burada spam araba olmaz ki. Arabayı aldın mı? Araba geldi. Muhammed. Muhammed. Tebrikler Muhammed Bey. Arabi ne oldu? Arabi. Kankam. Ne oldu? Ne oldu? Arabi. Vallahi burayı temizledik lan. Muhammed gitti mi ya? Vallahi çocuk gitti. Buraya bir parti verdik ama çok fazla partiye gerek yok, artık teke düştük. Abi şu an var ya.
Neredesin oğlum? Allah Allah. He. Evet. Bir hileye